Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum QNB e-Finans Genel Müdürü ve QNB Finans Bank Dijital Köprü ve Servis Bankacılığı Yönetici Direktörü Okay Yıldırım. Okay Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Dijital finansın her alanını kapsayan bir ünvanınız var.
Her alan. <laughs> Evet.
Çok detaylı konular konuşacağız bugün sizinle. Okay Bey ile ana konu başlıklarımızdan bir tanesi özellikle KOBİ tarafında dijitalleşme olacak. Neden dijitalleşme önemli KOBİ'ler için? KOBİ'lerde dijitalleşmede bankacılık sektörünün, finans sektörünün rolü bir diğer konu başlığımız olacak. Önümüzdeki dönemde dijitalleşme trendleri neler olacak? Elbette QNB Finans Bank'ın, QNB e-Finans'ın dijitalleşme tarafında stratejisinde önümüzdeki dönemde neler var? Bir diğer konu başlığımız olacak. Okay Bey, bütün konulara geleceğiz ama yılın ilk 5 ayını neredeyse bitirdik, geride bıraktık. Bu süreçte genelde sektör, özelde QNB e-Finans için nasıl bir süreç geçti?
Evet Sefer Bey. Şimdi belki bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. QNB Finans, QNB Finans Bank'a %100'e ait olan bir fintech. Hem bankacılık hem finans hem de e-dönüşüm alanında faaliyet gösteriyor. E-dönüşüm de aslına bakarsanız dijital dönüşümün en büyük ve en önemli başlıklarından birisi. Bu sene 11. yılında QNB Finans. Kabaca 2 sene önce e-fatura ve e-dönüşümün kullanım kriteri 3 milyon TL ciro, yıllık ciro olarak belirlendi. Daha da değişmesini beklemiyoruz aslına bakarsanız. Bu ciro kriteri ve kullanım sınırı sebebiyle bugün Türkiye'de 1 milyonun üzerinde yaklaşık 1.1 milyon firma e-dönüşüm ürünlerini kullanıyor. E-fatura ürünlerini kullanıyor. Bu ilk 5 ayda da sektör %8 büyüdü e-dönüşüm alanında. QNB Finans'ta yaklaşık %9'luk bir büyüme, sektörün üzerinde bir büyüme gerçekleştirdi. E-dönüşüm tabii aynı zamanda yeni ürünlerle de genişliyor. Birçok yeni ürün giriyor e-faturanın yanı sıra. İşte en son giren ürünlerden birisi e-dekont, e-adisyon, sonra sigorta sektörünün kullandığı e-sigorta komisyon gider belgesi gibi birçok ürün var. Bu ürünlerde de çok iyi penetrasyon ve hacim yakaladık. Ben tabii e-dekontun önümüzdeki dönemde bilhassa dijital bankaların da hayatımıza girmesiyle birlikte çok önemli bir ürün haline geleceğini düşünüyorum. Aslında bunu söyleyince de belki bir ipucu vermiş oldum. QNB Finans her ne kadar QNB Finans Bank'ın %100 bir iştiraki olsa ve onunla birlikte birçok finansal ürün geliştiriyor olsa da sektörün tamamına finansal ve bankacılık ürünleri anlamında da e-dönüşümün yanı sıra hizmet veriyor. Biz de birçok yeni kurulan dijital bankayla e-dekont alanında da görüşme halindeyiz. Dolayısıyla hızlı bir başlangıç oldu. Zaten dijitalleşme, e-dönüşüm, dijital dönüşüm bunlar Önümüzdeki yıllar boyunca hiçbir zaman hız kesmeden hep hızlı bir şekilde devam edecek gibi duruyor.
Sizler çalışmaya, bizler de konuşmaya devam edeceğiz bu alanda.
<laughs> Evet, inşallah.
Peki şimdi dijitalleşmenin önemini ve zorluğunu hep konuşuyoruz.
Evet.
Peki sizce özellikle KOBİ'ler tarafında KOBİ'ler neden dijitalleşmeli? Neden böyle bir zorunluluk var günümüz dünyasında?
Evet. Yani hep şeyi söyleriz işte, KOBİ'ler dijitalleşmeli. Evet, gerçekten neden dijitalleşmeli? Şimdi dijitalleşme şöyle bir etkisi oluyor. Bir firma dijitalleştiği zaman aslına bakarsanız bir maliyet avantajı ve bir verimlilik artışı yakalıyor. Bu da o firmaya ilave bir kapasite yaratıyor. Yani bu ilave kapasiteyi de aslına bakarsanız rekabet, rakipler tekrar ekonomiye geri kazandırıyorlar. Yani ben dijitalleştim, verimliliğim arttı ve maliyetlerimi azalttım. Aslında işimiz bitmiyor. Oradan elde ettiğimiz ilave kapasiteyi tekrar rekabette kullanabilmek için aslında üstüne eklememiz gerekiyor. Şimdi bunu rekabet yaptığı için, bilhassa da sınırlar dijitalleşmeyle beraber ortadan kalktığı için büyükle küçük, yani KOBİ ile kurumsal, mikro ile ticari firma rekabet edebildiği için veya biz Konya'da bir firmayız, sadece Konya'daki yerel firmalarla değil, yeri geldiğinde uluslararası birçok firmayla rekabet etmek zorunda kaldığımız için eğer ki biz rekabet gücümüzü devam ettirebilmek istiyorsak dijitalleşmek zorundayız. Niye? Rakipler dijitalleşti, maliyetlerini azalttı, verimliliğini arttırdı. Bunu da fiyatına, hizmetine her yere yansıtıyor. Biz bunu yansıtmazsak rekabetten geri kalır durumda kalırız. Ama tabii bu dijitalleşmenin birinci tarafı. Bunların hepsini yaptık ama bu sefer de müşteriye ulaşmamız lazım. Müşteriye nasıl ulaşacağız? Yine dijital mecralarda aslına bakarsanız çok böyle alışılmış bir şey var. Tek bir noktadan her türlü hizmeti almak. Bizler bireyler olarak da ne istiyoruz? Bir yerde dijital bir mecraya gittiğimizde tüm hizmeti tek bir yerde alabilelim istiyoruz. Aynı şeyi müşterimiz ister firma olsun, ister bireyler olsun bizlerden de bekliyor. Bu sefer de bu dijitalleşmenin ikinci aşaması olan müşteriye ulaşacağımız mecralara gidiyor olmamız lazım. Aslında bunu da birazcık da açmakta istiyorum. İşte bu yerler fintechler olabilir, bankalar olabilir, e-ticaret pazar yerleri olabilir. Yeri geldiğinde de ERP'ler, işte muhasebe çözümleri dahi olabilir. Ama
Peki KOBİ'lerdeki bu dijitalleşme tarafta iştahı nasıl görüyorsunuz?
Yani şöyle, aslında biz bunu sürekli yaptığımız bir anket, periyodik olarak yapıyoruz. Yani şöyle söyleyeceğim. Dijitalleşemem, işim dijitale uygun değil diyen KOBİ'ler pandemi öncesinde %35 seviyesindeydi. Yani dijitalleşmiş ve dijitalleşirim bir tarafa bırakıyorum ama yani ben dijitalleşmeyeceğim çünkü işim de dijitale uygun değil diyen firma sayısı kabaca %35'ti. Bizim periyodik olarak yaptığımız anketler. Bu önce pandemi döneminde %20'lere kadar geriledi. Bugün %11'e kadar Gerilemiş durumda. Ama şunu da söylemek isterim. Kim ki işinin dijitalleşemeyeceğini düşünüyorsa bence yanılıyor. Onun işini az önce söylediğimiz gibi dünyanın bir yerlerinde birileri dijitalleştiriyor. Ve az önce bahsettiğimiz rekabet avantajlarıyla çok yakında karşısına çıkacak. Dolayısıyla mutlaka işimizi dijitalleştirmenin bir yöntemi vardır.
Şimdi QNB Finans Bank'ta tabii QNB Finans'ın genel müdürlüğünün yanı sıra dijital köprü ve servis bankacılığı şapkanız da var. Evet. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde dijitalleşme trendleri neler olacak? Bizi nasıl bir yol bekliyor?
Evet. Ya ben şimdi biraz İngilizce terimler kullanacağım. Çünkü bu terimlere alışmamız, öğrenmemiz, aşina olmamız gerekiyor açıkçası. Bir kere 5G'nin getireceği çok önemli gelişmeler olacak. Bugün dünyanın birçok ülkesi 5G'ye geçti ama daha da bunun kapasitesi artıyor olacak. Bir kere IoT, yani nesnelerin internete girecek hayatımız içerisine. Bir ara çok patlamıştı biliyorsunuz Metaverse. Evet. Hepimiz arsalar aldık falan.
Evet.
<laughs> Birçok farklı farklı sanal dünya hayata geçti. Biraz söner gibi oldu. Ama bence bağlı bir teknolojisi var. Tüm bu VR sanal gerçeklik gözlükleri veya AR arttırılmış gerçeklik gözlükleri, bunlar aslında Metaverse'ü, sanal dünyayı etkileyen konular. Bunların gelişmesiyle birlikte aslına bakarsanız ben Metaverse'ün, sanal gerçekliğin tekrar hayatımıza gireceğini ve işte yeni nesil internet, Web 3 söylemleri oluyordu biliyorsunuz. Oraya alacağını düşünüyorum. Ama asıl en önemli konu bugün yapay zeka.
Kesinlikle.
AI'yı da kullanacağım. Yani İngilizce terimlerini de mahsus kullanıyorum. Çünkü bunlar globalde yaşanan ve artık dijitalleşmeyle beraber globalleşmiş dünyadaki isimleri bunların yani.
Hayatımızın içindeki terimler, evet.
Evet. Şimdi dolayısıyla AI birçok şeyi değiştirecek. Şimdi aslında AI'li dönemi ikiye bölebiliriz de. Ya bugün ikiye bölebiliyorum. <laughs> Sonra 3'e 5'e 10'a bölünür.
Sonra farklı bölünmelere gidebilir.
<laughs> Evet. Şimdi ilk çağ diyelim, belki 10 yıl, belki daha hızlı olacak. Bizim AI'yı süreçlerimize entegre ettiğimiz bir dönem olacak. Yani biz AI'ın, yapay zekanın sağladığı avantajları, fırsatları, hizmetleri bankacılık ve finans dünyasına entegre edeceğiz. Ama sonraki 10 yıl diyelim, bu sefer yapay zeka bizim süreçlerimize dahil olacak. Yani bu da aslında yapay zekanın karar verici haline geldiği bir dönem ve tahminen hepimizin kullandığı farklı farklı yapay zekalar olacak. Nasıl bugün iOS, Android tercihinde bulunup birini seçiyorsak biz yine bir yapay zeka tercih edeceğiz. Ve o yapay zeka bizim adımıza çeşitli mecralarda karar alacak. Bu Sefer Bey birçok şeyi değiştirecek. Yani burada makina karar alma süreçlerinden bahsediyoruz. O da karar sürecindeki tüm o ne diyelim subjektif, duygusal tarafları aslında bertaraf edecek, biraz objektifleştirecek. Buna da yavaş yavaş hazırlanmamız gerekiyor. Ama bugün ne yapmamız lazım? Bugün yapay zekanın verdiği hizmetleri süreçlerimize entegre etmemiz lazım. Biz öncelikle Chatbot'a, sohbete, artık bu chatbot olmayacak da AI chat veya chat AI'ya dönüşecek. Yapay zeka ile biz sohbet ediyor olacağız. Canlı sohbetlerde veya robot aracılığıyla yaptığımız sohbetlerdeki yavaş yavaş insanların telefon açmak yerine yazmayı tercih ettiğini de görüyoruz. Evet. Tüm dijital mecralarımızda. Zaten dijital mecradasınız. Orada da sohbet imkanınız var. Chatbot size bugün %30, 40, 50 farklı farklı oranlarda birçok ihtiyacınızı cevaplayabiliyor. Cevaplayamadığında da canlı sohbete, canlı chat'e geçiyorsunuz. AI bunu çok neredeyse %100'e taşıyacak. Ve sanki bir insanla konuşuyormuşuz gibi aslında chatbot'tan, AI chat'ten sorularımızı cevaplayacak. Bunun bir sonraki aşamasıysa bu sefer de çağrı merkezini aradığımızda karşımızda bir agent'la konuşuyoruz sanacağız ama aslında karşımızda bizimle konuşan yapay zeka olacak. Biz bunların çalışmalarına başladık. Bu teknolojileri yakından takip etmemiz gerekiyor. Tabii şimdi QNB Finansbank bir banka, kurumsal bir yapı. Bu tarz ürünler en başta KOBİ'ler için pahalı olabilir. Bunları yakından takip etmeleri ve onları artık az önce söylediğimiz operasyonel verimlilik veya işte maliyet avantajı yarattığı dönemde bunlara giriyor olmaları lazım. Ama takip edecekler. Bu süreçleri tamamladıktan sonra adım adım bankacılığın her aşamasını ekleyeceğiz biz bu yapay zekayı. Sonra da ikinci çağa geçeceğiz ve her şey sıfırdan <laughs> başlayacak. Her şey tekrar değişecek.
Bu sefer yapay zeka tarafından konumlamalar gelecek.
Evet, bu sefer de yapay zeka gelip bankayı seçiyor olacak. O süreçlere kendisi entegre olacak tahminen.
Olacak.
Evet.
Peki banka olarak sizin dijitalleşme stratejinizde önümüzdeki dönemde neler olacak?
Evet. Ya aslında az önce biraz ipucunu vermiştim.
Evet.
Yani önümüzdeki dönemde bizim dijitalleşme stratejimizde iki tane yaklaşımımız olacak. Birisi müşterinin olduğu mecrada bulunmak. Birisi ise müşterinin olduğu mecra haline gelmek. Aslına bakarsanız dijital köprünün stratejisi tam olarak bu. Biz müşterinin olduğu mecra haline gelmek istiyoruz. Yani bugün 300 bin üzerinde KOBİ dijital köprüyü kullanıyor. KOBİ diyorum ama aslında firma demem lazım. Kendimi düzelteyim çünkü birçok kurumsal firma ve ticari firma da aslına bakarsanız dijital köprünün kullanıcısı. İçerisinde 20 tane farklı farklı dijital çözüm var. Bunların tamamını QNB Finansbank da vermiyor. Bunların bir kısmı çeşitli fintechler tarafından karşılanan, bazıları Finansbank'ın iştiraki, bazıları tamamen bağımsız. İşte içerisinde e-ticarete yönelik farklı çözümler var, bankacılık ve finansa yönelik farklı çözümler var, yönetsel çözümler var. Az önce bahsettiğimiz gibi e-dönüşüm çözümleri var. Niye? Çünkü firmalar, bireyler gibi tüm ihtiyaçlarını tek bir noktadan karşılamak istiyorlar. Biz burada tek bir şifreyle, tek bir kullanıcı adıyla, hatta onu da değiştirdik. TCK'niz ve şifrenize giriyorsunuz.
Evet.
20 tane farklı hizmete tek bir mecradan ulaşabiliyorsunuz ve şirketinizin birçok ihtiyacını buradan karşılayabiliyorsunuz. Finansal ve yönetsel. Bu bizim Müşterinin olduğu mecra olma stratejimiz. Dolayısıyla firmaları dijital köprüye getirmeye çalışıyoruz. Onlara bu anlamda hizmetler vererek. Diğer stratejimiz ise müşterinin olduğu mecralarda bulunmak. Aslına bakarsanız bu işte gömülü finans, embedded finance, evet. Bir yandan servis bankacılığı veya banking as a service. Çünkü bunların ikisi de kullanıldığı için Sefer Bey mahsus hem Türkçesini hem İngilizcesini kullanıyorum. Evet. Bu arada bazılarının da Türkçesi de yok terimlerin. Bu da bizim müşterinin bulunduğu mecrada olması stratejimiz. Müşteri birçok sebeple bir mecrada olabilir. Orası bir pazar yeridir, orada satıcıdır. Orası bir pazar yeridir, orada alıcıdır. İşte efendim söyleyeyim, muhasebe programını ERP kullanıyordur. Oradan bankacılık hizmetlerini yapmak büyük bir kolaylık sağlıyordur. Veya bunların hiçbiri değildir, duygusal bir bağ vardır. Duygusal bağ, belki mezun olduğu okul veya farklı sebeplerle tercih ettiği bir mecradır. Tercih ettiği mecrada da bulunmak lazım. Bu arada aynı şeyi ben KOBİ'ler için de söyleyeceğim. Bankaların bulunduğu mecralarda bulunmak güzel. Çünkü bankalar gerek yasal uyum, gerek kanunlar, birçok biliyorsunuz düzenleme ile birlikte içinde bulundukları dijital mecralara şey getiriyorlar, düzen ve kural setiyle beraber giriyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu ister bir bankanın olduğu mecrayı tercih etsinler, isterlerse bankaların oluşturduğu dijital köprü gibi mecraları tercih etsinler. Ama dijitalde kimle çalışmalıyım önemli bir sorudur. Bence bu sorulardan birisi de bir banka o mecrada varsa biraz daha rahat hissedebilirler kendilerini. Çünkü biz o mecrada yer alacaksak bayağı ince eleyip sık dokumuşuzdur yani. Dolayısıyla bu da dijitalin en önemli sorularından biridir. Çünkü kimi kullanayım, ne kadarla kullanayım, nasıl kullanayım?
Kesinlikle.
İşte biz dijital köprüde mesela bunu biraz çözüyoruz. Kiminle çalışayım? Biz ona zaten diyoruz ki ya ben bu firmaları gittim buldum bu çözümler için. Senin için pazarlığını da yaptım. Dolayısıyla da iyi bir fiyatla, uygun bir fiyatla veya ücretsiz olarak QNB Finansbank'la çalışman durumunda buradaki ürünleri, hizmetleri kullanabilirsin. Ha, bunları kullanmayı düşünüyorsun, emin mi değilsin veya kullanmayı mı bilmiyorsun? O zaman da bu sefer de bizim Dijital Köprü Akademimiz devreye giriyor. Dijital Köprü Akademi aracılığıyla bugün kullanmak istedikleri, ileride kullanacakları veya ihtiyaç duyacakları tüm dijital konularla birlikte dijital mecralar üzerinden Dijital Köprü aracılığıyla işte gerek webinarlar, gerekse nasıl yaparım videolarıyla eğitimler vermeye, anlatmaya, ürünlerimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Aslında orada bir anlamda danışmanlık hizmeti gibi danışmanlık yapıyorsunuz.
Bir nevi yani aslında pandemi döneminde üst yönetimimizin aslında bu anlamda KOBİ'lere, firmalara ihtiyaç duydukları desteği, eğitimi de versek düşüncesiyle başlamış bir çalışma. Günden güne gelişti. İçerisinde 20'ye yakın video, 60'ın üzerinde podcast var. Dolayısıyla sürekli bir başlıkla orada yeniliyoruz. Hatta böyle belirli dönemlerde de bilhassa mesela e-dönüşüm geçiş dönemlerinde webinarlar düzenliyoruz. İnteraktif yapıyoruz. Onları webinarları yakalarlarsa soru sorma imkanları da oluyor Sefer Bey. Sonrasında videosunu da yayınlıyoruz ama webinar daha güzel. Yani karşılıklı, çünkü sorusunu da sorabiliyor.
İnteraktif oluyor.
Evet.
Kesinlikle. Peki şimdi firmaların ele aldığı en önemli konu dijitalleşme dedik ama bunun yanı sıra özellikle kurumsal dünyada sürdürülebilirlik de müthiş önemli bir konu. İşte hedefler var, kotalar var, yakında açıklanması beklenen. Dolayısıyla çok önemli bir konu ve gündemde. Siz banka olarak sürdürülebilirlik alanında nasıl adımlar atıyorsunuz?
Evet.
Çünkü bankalar aslında Türkiye'de bu işin öncüleri dersek yanılmış olmayız.
Evet.
Özellikle birkaç bankamız.
Evet. Şöyle, zaten dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm kol kola giden aslında şey de diyorlar, evet ikiz dönüşüm, twin transformation da deniyor.
İkiz dönüş.
Beraber giden bir yapı. Biz QNB Finans Bank olarak bu konuya çok önem veriyoruz. Bir kere Dünya ile Bir diye bir markamız var.
Evet.
QNB Finans Bank olarak birçok bu anlamda çalışmaların içerisindeyiz. Hem sürdürülebilirlik hem kadın erkek cinsiyet fırsat eşitliği, bu konuların hepsinde çalışıyoruz. Ama dijital mecralardaki şeyden bahsedecek olursak dijital köprünün içerisinde bu oluşturduğumuz Dünya ile Bir markasının bir bölümü var. Onun içerisinde bugün itibariyle karbon ayak izinizi ölçebileceğiniz bir çözümümüz var. Dolayısıyla oradan girip karbon ayak izimizi ölçebiliyoruz. Tabii karbon ayak izimizi ölçtük. Bu aslında en önemli hale gelmesinin bir sebebi tabii ki dünyada hepimiz yaşıyoruz. Dolayısıyla dünyaya sürdürülebilir bir yaklaşım göstermemiz insan olarak bizler için de çok önemli. Ama bir yandan da ilerleyen dönemde özellikle ticaretimize devam edebilmek istiyorsak bu sürdürülebilirliğe, yeşil dönüşüme de ayak uydurmamız gerekiyor. Bu konuda dediğiniz gibi birçok düzenleme ve kural var. Çok yakın vadede hepsi hayata geçecek. Dolayısıyla dijital köprüye girdik. Dünya ile bir sekmesinin içerisinden karbon ayak izimizi hesapladık ama karbon ayak izimizi düşürmemiz de gerekiyor. Çok yakın bir tarihte onu da hayata geçiriyoruz. Karbon ayak izi offsetleme. Dolayısıyla o çözümle beraber de aslına bakarsanız karbon ayak izimizi gerekli seviyeye düşürecek aksiyonları da alabiliyor olacağız. Önemli bir konu ve günden güne de ağırlığı artacak bir konu. QNB Finans Bank olarak tabii Dünya ile Bir'in yanı sıra çok farklı uygulamalarımız da var. Mesela Türkiye'deki ilk yeşil kredi uygulamasını hayata geçirdik. Yeşil kredi aslında bir yeşil dönüşüm taahhüdüyle beraber bir krediden faydalanıyorsunuz. Ve o krediyi yeşil dönüşüme dahil olduğunuz için de aslında daha uygun koşullarla kullanma imkanınızı da sağlıyoruz.
Uygun koşullarla alıyorsun.
Ama İşimizi sürdürebilmek, özellikle ihracatımızı devam ettirebiliyor olmak istiyorsak zaten yeşil dönüşüm en az dijital dönüşüm kadar önemli bir başlık olarak hayatımızda kalmak zorunda.
Kesinlikle. Peki şimdi 2024 yılında teknoloji ve dijitalleşme konusunda QNB Finansbank neler planlıyor?
Evet, aslında şu ana kadar konuştuğumuz tüm konular.
Bunlar <laughs> bunun dahilinde.
<laughs> Evet, yani önümüzdeki en önemli konular. Bir kere dijital köprüde hiç hız kesmeden devam. Orada iki yaklaşımımız var biliyorsunuz. Birisi süper app veya süper uygulama yaklaşımı. Dijital köprü zaten içerisinde bulundurduğu 20 tane çözümle mobilde bir süper app, internette de bir platform. Aslında ona da platform bankacılığı adı da veriliyor. Dolayısıyla buradan tüm hizmetlerimizi yapabiliyoruz. Burayı çok karışıklaştırmadan, çünkü dijitalin en önemli konularından birisi de bu. Bunun normal hayatımızdan daha kolay ve basit olması lazım.
Basit olması gerekiyor.
Yani dijital öncesi hayatımızdan. Biz dijitalleşmeyi dijitalleşmek için <laughs> yapmıyoruz.
Yapmıyoruz. Basitleşmek, hızlandırmak için yapıyoruz.
Yani, evet, hızlanmak, verim artışı, maliyet azaltmak işte ve kolaylık sağlamak için yapıyoruz. Dolayısıyla da buradaki ihtiyaçları yakından takip edeceğiz. Az önce söyledik, yapay zekaya entegre edeceğiz dedik. Öncelikle yapay zeka tabii ki dijital köprü içerisindeki çözümlere, öncelikle de oradaki sohbet, işte chat alanına dahil olacak ve buradan ihtiyaçlarımızı karşılıyor olacağız. Zaten oradaki finansal çözümler, yönetsel çözümler ve e-ticaret çözümleri birbirine çok güzel entegre olmuş durumda. Tek bir mecra üzerinden bunlar gidebiliyor oluyor. Bir taraftan dijital bankacılık tarafındaki çalışmalarımız devam ediyor. Bunun konvansiyonel bankacılıktan daha kolay, daha hızlı, daha anlaşılabilir olması lazım. Çünkü orada en azından şubede bir yetkiliyle konuşuyorsunuz, sizi yönlendiriyor, destek veriyor. Dijitalde buna ihtiyaç duymadan çalışabileceğiniz, işinizi yapabileceğiniz yöntemler üzerinde çalışıyoruz. Ama bir yandan da farklı farklı şeyler de yapıyoruz. Müşteri hizmet merkezimiz var 7/24. Orayı arayıp her an dijital ürünlerle gibi hizmet alabileceğimiz gibi fijital diyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Dijitalle fizikselin karışımı.
Karışımı dijital.
İlk fijital deneyimizi de Perpa'da yaptık. Dijital köprü deneyim noktasını hayata geçirdik orada. Sanki böyle bir ne diyelim elektronik cihaz mağazası gibi giriyorsunuz. Orada tabletler, laptoplar, telefonlar var. Dijital köprü var. Bir de yetkili arkadaşlar var orada. Size bu ürünleri kullanmanızı, deneyimlemenizi sağlıyorlar. İlkini Perpa'da açtık ama sonrasında çoklayacağız. İşte önce büyük şehirlerde ve İstanbul'da birçok noktada bunları hayata geçiriyor olacağız. Yani servis bankacılığı tarafında tabii az önce söylediğimiz müşterinin olduğu mecralarda bulunma noktasında da birçok anlaşmamız var. İnşallah 2024 sonu, 2025 başı gibi bunlar hayata geçiyor olacak. Tabii bu servis bankacılığının dediğim gibi müşterinin olduğu mecradaki hayatı kolaylaştırmak, hızlandırmak Ve müşterilere fayda sağlamak adına çok büyük faydaları var. Yani dijitalleşmenin kazananı her zaman müşteriler olacak diyebiliriz.
Müşteriler olacak. Okay Bey, çok teşekkür ederim. Değerli katkılarınız için bu çalışmalar ve hedefler doğrultusunda size kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz QNB Finans Genel Müdürü ve QNB Finans Bank Dijital Köprü ve Servis Bankacılığı Yönetici Direktörü Okay Yıldırım'dı. Okay Yıldırım'la birlikte özellikle KOBİ'lerin neden dijitalleşmesi gerektiğini, globalleşen dünyada fark yaratma adına bunun aslında bir zorunluluk olduğu, bankacılık sektörünün ve bankaların bu dijitalleşme yolunda KOBİ'lere sağladığı yol arkadaşlığını aslında biraz konuştuk. Ve elbette QNB Finans Bank'ın önümüzdeki dönemde dijitalleşme adına atacağı adımları, bugün attığı adımları konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.